Ülkede zaten enflasyon oranı, devalüasyon oranı bunlar hiçbir zaman eşit olmadı. Yani Cumhurbaşkanımız ülkemizin başında gayet iyi, ideal bir şekilde ama bakanımızın söylediğine katılmıyorum. Şu an tek ailede asgari ücretle çalışan bir şahıs ev kirasını ve diğer masraflarını karşılayamaz durumda. Benim özüm milli görüş, milli selamet ve Erbakan Hoca hayranıyız biz. Tayyip Erdoğan da Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ülkemizi bir şekilde Erbakan Hoca'nın fikirlerini gün gelecek yerine getirecektir.
Merhabalar efendim. Ben Güneş, Güneş Akkaya TV sunucusuyum efendim. Öncelikle İzmir Tepeköy'deyiz efendim. Tepeköy'deki yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza soracağız. Sayın Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan şunu söylemişti efendim. Türkiye'de aç ve yoksul yok dedi. Bakalım yurttaşlarımız bununla ilgili neler söyleyecek. İlk arkadaşıma geliyorum. Merhabalar. Merhaba, nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
İsmin nedir?
Erva.
Erva. Babayla mı oturuyoruz şu anda?
Evet.
Peki babana bir iki soru sorabilir miyim?
Hı hı.
Peki başlıyorum. Erva'nın babası. Merhabalar efendim. Sayın Bakanımız Vedat Işıkhan şunu söyledi efendim. Ülkemizde aç ve yoksul yoktur dedi. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir efendim?
Yani bu konudaki düşüncelerimiz şöyle. Asgari ücret üzerinden bir konuşma yaptı herhalde. Onu gördüm. Bizim izlemlediğimiz ve gözlemlediğimize göre asgari ücret açlık sınırını karşılamıyor. Yani bugün yeni bir asgari ücret tanımlansa da, devreye girse de zam geleceğini belirtiyor. Ülkede zaten enflasyon oranı, devalüasyon oranı bunlar hiçbir zaman eşit olmadı. Yani her ne zaman ne olursa olsun hiç piyasa dengelenmiyor. O yüzden açlık sınırını konuştuğuna katılmıyorum yani. Bu konuşmayı, bu görüşmeyi <clears throat> bu konuda Cumhurbaşkanımız başka bir şekilde telaffuz etseydi o zaman katılırdım yani. Cumhurbaşkanımız ülkemizin başında gayet iyi, ideal bir şekilde ama bakanımızın söylediğine katılmıyorum.
Peki bunu neden söylemiş olabilir efendim? Bugün gördüğüm kadarıyla sokakta vatandaşlarla röportaj yaptığımızda şunu diyor. Ben açım diyor. Haykırıyor, bağırıyor. Sokakta, pazar yerlerinde akşam çıkma zepse, çıkma meyve diye tabir edilen sistemler oluştu ülkede. Bunu nasıl açıklayabilir? Ne yapmaya çalışıyor diyebiliriz Sayın Bakan Işıkhan'ın?
Yani baktığıma göre ben piyasanın içindeyim sürekli, emlak sektöründeyim. Şu an İzmir Ege bölgesinde 14-15 bin liradan aşağı kira yok. Bu kiraları karşılaması için vatandaşların ailecek çalışması gerekiyor. Bunların okul masrafları, elektrik, su, doğalgaz, gerek dışarıda yiyecek olsun, pazar masrafları olsun. Bunların hiçbirini hiçbir şekilde asgari ücretle bunları karşılayamazlar. İlla ki vatandaşın ek bir iş yapması gerekiyor. Ek kazanç elde etmesi gerekiyor. Eşi çalışmıyorsa eşi çalışması gerekiyor. Onun haricinde vatandaşlar geçinemez durumda. Şu da var, işten kaçanlar da var. Yani çalışmadan ülkeden para almak, işte gerek Sosyal hizmetlerden ülkemizin verdiği destekler var. Çalışmayan annelere, çocuk parası, bunlar çok güzel bir şeyler ama yine de ben katılmıyorum yani.
Siz demiştiniz ki Sayın bunu Cumhurbaşkanı söyleseydi kısmen katılırım demişti. Ne değişirdi Sayın Cumhurbaşkanı bunu söyleseydi? Bir ülkede 11.402 liralık asgari ücret bir anda 25 olup ev kirası 5.000 liraya mı düşer?
Yani şöyle ne olurdu?
Sizce?
Söyleseydi dediğim gibi asgari ücret artsa diyorlar ya, şimdi bak bakanımız dedi ki diğer şeyler de artacak. Piyasada her şey yükselecek. Bunları Cumhurbaşkanımız dengeleyebilirdi.
Neden şu anda bunu tek sistem üzerinde olduğu için mi dengeler diyorsunuz? Yani nasıl dengeleyebilirdi? O da sonuçta beraber değil mi? Bakanı değil mi?
Kesinlikle öyle de fikirler muhtemelen birlikten çıkıyor. Yani birlik toplantılardan, görüşmelerden çıkıyor, meclisten çıkıyor. Lakin ki hala da kiralara el konulmadı. Kiralar üzerinde bir uzlaşma sağlansa ev sahiplerine bu şekilde bence daha olumlu sonuçlar olabilir. Yani belki bakanımızın kendi almış olduğu karar da olabilir yani.
Bakanın kendi aldığı kararın olduğunu ben kendi adıma düşünmüyorum ben bunu. Sistemin içerisinden geldiğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi ülkemizde yeni bir sistem oluştu. Çıkma zebze, çıkma işte o, çıkma bu. Halk bunun peşinde. İşte marketler arıyorlar daha ucuz nerede var diye. İşte bir emekli 7,5 lira maaş ya da bir asgari ücret 11.400 lira. Dediğiniz gibi ev kirası 15 lira. Tüm aile çalışırsa ancak geçinebilir.
Aslında şöyle oldu. Ülkemiz şu anda Afrika gibi diyelim. Kuzenim Afrika'da yaşıyordu. İlk gitti oraya, Uganda'ya gitti. Ülkenin durumundan şöyle bahsediyor. Zengini tam zengin, fakiri en fakir. Orta halli kimse yok. Türkiye'de şu an o durumda olabilir yani. Orta halli kimse yok. Zengin kendini belli etmiyor. Yaşayabileceği en lüks yerlerde yaşıyor. Fakir de en fakir. Gayet gerçekten en fakir. Şu an tek ailede asgari ücretle çalışan bir şahıs ev kirasını ve diğer masraflarını karşılayamaz durumda.
Peki ne olur bundan sonra? Ne olmalı ya da sizce?
Yani ne olmalı? Asgari ücret tamam zam yapılabilir. Ama enflasyon oranı korunup, gizli enflasyon, gizli devalüasyon da korunup ülkede birçok yani alışveriş yapabileceğimiz her şey, tüm ihtiyaçlarımızın dengelenmesi, fiyatların düşürülmesi gerekiyor.
Peki, peki güveniyor musunuz?
Yapılması gerekiyor.
Bu hükümet bunu yapar mı?
Yapar.
Peki,
Partizan olarak konuşmuyorum ama yapar yani.
peki şu ana kadar zaten 21 yıldır iktidarda, 22 yıldır iktidarda. Neden yapmadı şu ana kadar? Bundan sonra böyle bir yapar diye bir düşünceniz var efendim.
Yani güveniyoruz sonuna kadar yapar. İlla ki bir gün olacak yani 21 yıldır iktidarda olsa da illaki bir gün Benim özüm milli görüş, milli selamet ve Erbakan Hoca hayranıyız biz. Tayyip Erdoğan da Sayın Tayyip Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ülkemizi bir şekilde Erbakan Hoca'nın fikirlerini gün gelecek yerine getirecektir. Ülke selamete kavuşacaktır inşallah.
Arkadaşlar ben öncelikle arkadaşın düşüncelerine katılmıyorum. Tam tersiyim. Ben 22 yıldır iktidarda olan bir partinin şu anda bu ülkeyi bu pozisyona soktuysa bundan sonra düzelteceğini hiç zannetmiyorum. Bu benim görüşüm. Arkadaşın görüşüne de saygı gösteriyorum. Şahsi fikri kesinlikle saygı gösteriyorum. Peki şu gün Filistin-İsrail savaşı var efendim. Buradaki görüşleriniz nelerdir efendim? Türkiye iyi bir konumda yer alıyor mu? Ya da sizce neler yapmalı ya da neler yapmamalı?
Yani Müslümanlar dünyada hiçbir zaman iyi bir konumda yer almadı. O yüzden Filistin'in haline üzülüyoruz. Gerçekten elimizden gelse desteklerimizi bir şekilde, yani şu an sadece elimizden gelen dua. Başka bir şey yapamıyoruz. Ülkemizin de bir şeyler yapacağına inanıyorum. Ama muhtemelen bir vakti zamanı var. İnşallah yardımlar ulaşıyor. Gizli yardımlar var mıdır bilmiyorum. Gerek askerimiz gerek ne olursa olsun. Belki bizim görmediğimiz bir şeyler var. Medyanın yansıtmadığı şeyler var. Ama yardımlarını yapıyor diye umuyorum.
Evet, size çok teşekkür ederim. Herhangi bir söylemek istediğiniz son sözler varsa lütfen söyleyebilirsiniz.
Başka bir şey yok. Röportaj için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim. Bugün İzmir Tepeköy'deyiz. İşte sokaklardayız. Bakalım vatandaşlarımızla beraberiz. Vatandaşlara soracağız bakalım Işıkhan, Sayın Vedat Işıkhan'ın ülkemizde yoksul ve aç yok dedi. Önce ben açım, bilginiz olsun. Kesinlikle benim kazancım bana yetmiyor. Haberiniz de olsun. <laughs> Ama bakalım vatandaş neler söyleyecek. Göreceğiz hep beraber. Eğer bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kal. Bay bay.